Yarın göreve iade için itirazımız görüşülecek.
Bir de o var değil mi?
Rıza Baba gitmiş. Hangi görev, ne iadesi?
Doğru diyorsun ama o kadar uğraşıldı.
O başka, bu başka beyler. Gidin halledin. Dönün mesleğe. Rıza olsa o da böyle isterdi. Biliyorsunuz.
Doğru diyorsun müdürüm.
Başakçığım, yarın sabahtan haberleşiriz o zaman.
Tamam abi. Saygıdeğer idare mahkemesi üyeleri. Beni artık tanıdınız. Dolayısıyla müvekkillerimi de. Bu bizim 6. duruşmamız ve ben son 5 duruşmada müvekkillerimin suçsuzluğunu ispat etmeye çalıştım. Doğrusu başarılı olduğuma inanıyorum. Dolayısıyla Sayın Hakimim, tüm bu saydığım sebepler doğrultusunda müvekkillerimin mesleklerine dönmesi için herhangi bir engel bulunmamaktadır. Hiçbiri yüz kızartıcı bir suç işlememiş, akçeli işlere bulaşmamış, rüşvet ve benzeri şekilde herhangi bir maddi kazanç asla sağlamamıştır.
Anladım avukat hanım. Şu olay gününe son bir kez gelelim.
Malum operasyonu gerçekleştirmek için ekibin makul bir nedeni vardır. Amaç uyuşturucu laboratuvarını ve deposunu ele geçirmektir. Operasyon sırasında yaşananlar oldukça üzücüdür elbette. Tahminlerin ötesinde aksilikler yaşanmıştır. Ancak kaybettiğimiz canlar için ne kadar üzülsek de buranın altını çiziyorum. Özellikle tuzağa düşürülmüş polislerimizi oradaki ölümlerden ötürü suçlamak bunun hakkaniyetle bağdaşmayacağını düşünüyoruz. Sonuç olarak kararınızın adil olacağına inancımız tamdır hakimim. Sözlerim bu kadar.
Pekala, bir bakalım.
Ne oldu şimdi?
Karar mı çıkacak?
Galiba.
Çok iyiydin. Bravo.
Başak, eline sağlık.
Acele etmeyelim. Önce kararı duyalım.
Karar ne olursa olsun. Sen mükemmel iş çıkardın. Biz senden razıyız.
Evet, gereği düşünüldü. Soruşturmada elde edilen bulgular ve mahkemenin yaptığı diğer incelemeler neticesinde itirazları haklı bulunan Engin Balkan, Hüsnü Çoban ve Hakan Çınar'ın görevlerine iade edilmeleri, önlerinde herhangi bir yasal engel bulunmadığına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ ol.
Başak, sana çok borçlandık, çok.
Sahiden helal olsun. Az şey değil şu yaptığın.
Abartmayın ya. Görevimi yaptım o kadar.
Deli misin? Hepimizi ipten aldın. İzin ver de bir teşekkür edelim.
En iyisi dışarı çıkalım hemen. Biliyorsunuz daha çok işimiz var.
Müdürüm haklı, çıkalım. Hadi.
Hadi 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 defolup gidelim şuradan.
Allah bir daha düşürmesin değil mi usta?
İşte o kadar usta, işte o kadar.